Efendim, doğalgaz rezervlerinde dünyada dördüncü sırada yer alan Türkmenistan'la enerji alanında yeni bir dönem başlıyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Türkmenistan'la enerji ve madencilik alanında işbirliğini geliştirmek istediklerini söyledi. Bakan Bayraktar, iki günlük resmi ziyaretinde mevkidaşı Saparov başta olmak üzere madencilik sektöründeki yetkililerle görüştü. Görüşmelerde Türkmen gazının ve elektriğinin Türkiye'ye ve Türkiye üzerinden Avrupa ülkelerine gönderilmesi ele alındı. Bayraktar, Türkmenistan'la doğalgaz ve madencilik sektöründe işbirliğini geliştirmek istediklerini belirtti. Türkiye'nin sondaj hizmeti vermeye ve teknik destek sağlamaya hazır olduğunu söyledi. Türkmenistan Enerji Bakanı Annageldi Saparov ise Türkiye'nin elektrik enerjisinde Türkmenistan'ın önemli ortaklarından biri olduğunu belirtti. Görüşmelerde enerji alanında sözleşme ile hukuki bir temel oluşturmak amacıyla gerekli çalışmaların yapılması konusunda mutabakata varıldı.